Arkadaşlar merhaba, Hız Renk Uzaktan Eğitim Tarih Dersi ee, yine birlikteyiz sizinle. E, bugünkü dersimizde e, on ikinin müfredatından devam ediyorum. E, Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları'nı anlatacağım size. E, şimdi Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on bir tarihinde Osmanlı Devleti açısından e, gerçekten sonuçları itibariyle olumsuz geçen bir mücadeleydi. E, önce savaşın sebebine bakacak olursak e, İtalya'nın Trablusgarp'ı sömürgeleştirmek istemesi diye ben size buraya e, kısaca bu olayı yazdım. Ama bunu biraz açmak istiyorum açıkçası. E, şimdi biliyorsunuz İtalya ve Almanya siyasi birliğini geç tamamladığı için e, bunlar e, siyasi, e, daha doğrusu sömürgecilik yarışına sonradan katılmaya başladılar. Ve bunların sömürgecilik yarışına katılması tabii dünyadaki sömürgelerin, daha doğrusu kaynak bakımından zengin bölgelerin İngiltere ve Fransa tarafından sömürgeleştirilmiş olması durumunu birazcık bunlar açısından olumsuz hale soktu. Almanya ve İtalya'da henüz sömürgeleştirilmemiş bölgelere yayılmaya başladılar. Bir de bunun dışında tabii ki İngiliz ve Fransız sömürgelerini tehdit eden bir politika izlemeye başladılar. Şimdi Kuzey Afrika'da Trablusgarp, bugünkü Libya eyaleti. Ve Trablusgarp bu nedenle İtalya açısından çok cazip bir bölge. Yani hem Kuzey Afrika'da olması itibariyle kaynak bakımından zengin, hem işte Akdeniz ticaret liman buradan geçiyor. Bu nedenle çok cazip bir bölge. Ve bunun kenarındaki bölgelerde İngiltere ve Fransa tarafından sömürgeleştirilmiş. Açıkçası bu devletlerde kendi sömürgelerini korumak için İtalya'yı Trablusgarp'a doğru yönlendirmeye çalışıyorlar. Bu doğrultuda İtalya Osmanlı Devleti'nin elinde bulunan bu toprağa bir ultimaton göndererek Osmanlı Devleti'ne kullanımını istedi. Yani sahip olmak istedi topraklara. Osmanlı tabii ki bu durumu kabul etmeyince İtalya bölgeye asker çıkardı. Zaten İngiltere İtalya'nın bu noktada Trablusgarp'a geçmesini istiyor ki kendisi de Mısır bölgesindeki egemenliğini devam ettirsin, korusun. E, Bu doğrultuda savaş bu şekilde başladı. İtalya bölgeye asker çıkardı. Şimdi biz biliyoruz ki Osmanlı Devleti'nin burayı e, savunma gücü zayıf. Şöyle ki e, bölgeye karadan asker gönderseydi e, bu biliyorsunuz işte Mısır üzerinden geçmesi gerekirdi. Zaten İngiltere böyle bir şeye izin vermiyor. Denizden asker göndermek istese de donanma uzun zamandır çok kullanılmaz halde ve bu da e, açıkçası bu donanmayla açık denizde mücadele edecek bir güçte değil.
E, bu nedenle bazı vatansever subaylar ki Mustafa Kemal, Enver Paşa da var aralarında, onlar e, Mısır üzerinden Trablusgarp'a geçerek e, bölge halkını örgütlediler. Yani Osmanlı burayı yerel direniş güçleriyle birlikte e, savundu. Mustafa Kemal, Enver Paşa gibi askerler bölgeye geçtiler, halkı örgütlediler. Hatta Mustafa Kemal e, Mısır üzerinden gazeteci Şerif e, takma adıyla e, bölgeye geçmiştir. E, buralar önemli arkadaşlar. Yani bu özellikle isimler. Şimdi ben buraları size çizeyim şöyle. Mustafa Kemal Derne ve Tobruk'ta, Enver Paşa da Bingazi'de. Yani şimdi siz bu Derne ve Tobruk'u gördüğünüz zaman bunun Trablusgarp Savaşı ile ilgili olduğunu bileceksiniz. Şöyle ki bazı anahtar sözcüklerden yola çıkarak sorular sorulabilir. Ee, yani size mesela işte der ki Funda Hoca sınıfa geldi, tahtaya Derne, Tobruk, sömürgecilik, İtalya gibi bir takım kavramlar yazdı. İşte Mustafa Kemal. E, bu bahsettiği olay neyle ilgiliydi diye aslında hani yeni nesil soru dediğimiz biraz hikayeleştirerek ve içinde önemli kavram, ipucu, yer adları vererek olay sorulabilir. E, A Y T sorusu da olabilir bu. Onun için isimleri unutmuyoruz. Derne ve Tobruk'ta Mustafa Kemal, Enver Paşa da Bingazi'de halkla birlikte başarılı mücadeleler verdi. Şimdi burada bir parantez daha açalım. Bakın buradaki mücadele gayri nizami savaş türüne de örnek. Yani şunu söylemeliyiz. E, biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı yıllarında Kuvayi Milliye'nin yaptığı da gayri nizami savaştı. Yani e, cephe gerisinde halkın örgütlenerek yaptığı savaş. Onun için burada aslında Mustafa Kemal bunun da bir örneğiyle tanışmış oldu. Daha doğrusu bunun içerisinde tecrübe kazanmış oldu. Gayri nizami savaş teknikleri, halkın örgütlenmesi, İtalyanlara karşı mücadele etmesi. Onun için bu noktada aslında bu savaşın böyle de bir önemi var. İtalya Osmanlı'yı zor durumda bırakmak için Çanakkale Boğazı'nı abluk altına aldı. Aslında savaşlar başarılı bir şekilde, yani Osmanlı açısından başarılı bir şekilde devam ediyordu. Ancak İtalya'nın yaptığı gördüğünüz gibi Çanakkale Boğazı'nı abluk altına almak ve on iki adayı işgal etmek oldu. Bu sırada da tam bu tarihlerde Birinci Balkan Savaşı'nın başlaması üzerine Osmanlı Devleti maalesef barış istemek zorunda kaldı. Aynı iki bölgede de mücadele etmek istemedi. İtalya ile Osmanlı Devleti arasında, bakın burayı da çizelim. Bir e, Trablusgarp Savaşı'nın e, sonucu budur. Yani Uşi Antlaşması imzalanmıştır. Bir de böyle çizebilsem. E, Uşi Antlaşması'yla e, Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya bırakılmıştır. Biz şimdi bu arada e, şeyi bitirdiğimiz için, bu savaşı bitirdiğimiz için on iki ada meselesi bizim için zaten tehdit unsuruydu şu, şu açıdan. Yani Yunanlar da Balkan Savaşları sırasında bölgeyi işgal edebilirlerdi. Bu nedenle açıkçası Osmanlı Devleti e, durumu e, geçici süreyle, yani Balkan Savaşları sonuçlanıncaya kadar kendini de güvence altına almak için on iki adayı İtalya'ya bıraktı. Ama biliyorsunuz on iki adayı bir daha Osmanlı Devleti göremedi. Yani kaybetmiş olacağız. E, bu şu yazdığımda savaşın önemi arkadaşlar. Böylece Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki varlığı sona erdi. Yani Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da herhangi bir toprağı kalmadı. Son toprağını da kaybetmiş oldu. Ayrıca Trablusgarp Savaşı için son bir not. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Onu da söylemeliyim. Evet, bir sonraki slayta gelelim. Pardon, çok gittik. Şöyle önceki. Şimdi Balkan Savaşları'nı anlatacağım size. bin dokuz yüz on iki ve on üç savaşları. Ee, Osmanlı tarihi için çok acı savaşlar. Çünkü Osmanlı Devleti Balkanlardaki varlığı daha da azaldı. Hatta oradaki birçok toprağını kaybetti. E, bugünkü Rumeli topraklarına kadar gerilemek durumunda kaldı. Şimdi iki Balkan Savaşı var arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı ve İkinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on iki ve on üç tarihinde. Önce bir şunu şuradan temizlemem gerek. Böylece, evet. Şimdi bu arada ben size anlatayım. Ee, şimdi bu e, İkinci Balkan Savaşı özellikle Osmanlı Devleti açısından, e, özür dilerim, Balkan Savaşları genel olarak Osmanlı Devleti açısından büyük kayıplar taşıyor dedik. Çünkü aynı zamanda nüfus yoğunluğu açısından da Anadolu bu durumdan etkilenecek. Çünkü Balkan Savaşları'ndan sonra ciddi anlamda Osmanlı Devleti göç alacak. Şimdi gelelim buraya tekrar. Eee Şimdi iki Balkan Savaşı dedik. Birincinin sebebini açıklıyorum. Sebebi Osmanlı'dan ayrılan Balkan uluslarının topraklarını Osmanlı'ya doğru genişletmek istemesi. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu noktada aslında bunu bazı öğrenci arkadaşlar şeyle karıştırıyorlar. Diyorlar ki bu milliyetçilik akımın etkisiyle ortaya çıkmış savaşlar. Hayır. Buradaki temel unsur aslında toprak genişletme isteği. Yani bunlar bağımsız olmak için mücadele etmediler. Burayı ayırt etmek istiyorum. Bunlar zaten bağımsız olan Osmanlı'dan ayrılan ulusların topraklarını Osmanlı'ya doğru genişletmek istemesi. Yani buradaki mantık şu: bu devletler Osmanlı'dan ayrılırken bir takım toprak alarak ayrıldılar. Ama Rusya bunlara diyor ki siz çok az toprak aldınız, biraz daha genişletin. Rusya bunların kışkırtıcı gücü. Ee, ve bunlar topraklarını Osmanlı'ya doğru genişletmek için Osmanlı Devleti'ne savaş açtılar. Şimdi dört devlet var, katılan devletler Birinci Balkan Savaşı'na. Karadağ'ın saldırısıyla başladı savaş bu arada.
Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ. Dört devlet kime karşı savaşıyor? Osmanlı Devleti'ne karşı. Burada dediğim gibi bu savaşın kışkırtıcı gücü her zamanki gibi Rusya. Rusya'nın Balkanlarda uyguladığı bir siyaset vardı. Onu hatırlıyor musunuz? Panslavizm. Yani Slav kökenli toplulukları tek çatı altında toplama. Burada hala Panslavizmin de etkisini görebiliriz. Rusya'nın bu amaçla bunları kışkırttığını da söyleyebiliriz. Şimdi e, savaşlar sırasında Osmanlı büyük bir yenilgi aldı. Ağır bir yenilgi aldı. Şunu söylemeliyim. Birinci Balkan Savaşı'ndaki yenilgilerde orduda partizanlık yapan askerlerin varlığının olması büyük etki taşır. Çünkü bu tarihlerde Osmanlı Devleti'nde ordunun içinde İttihatçılar ve diğerleri arasında ciddi bir çatışma vardı ve asker siyasete karışmıştı. Ee, Mustafa Kemal'in biliyorsunuz İttihat ve Terakki'den ayrılmasının en temel sebeplerinden biri de buydu. Zaten o buna karşıydı bu duruma. Bu savaş da bize bu durumun ne kadar e, önemli olduğunu, yani askerin siyaset yapmaması gerektiğini anlatan bir savaş oldu. Yani alınan yenilgide bunun da payı büyüktür. Bakın ne oldu sonucunda? Londra Anlaşması imzalandı. Osmanlı Devleti Midye Enez hattının batısında kalan topraklarını kaybetti. Şimdi bu arada hemen Midye Enez hattının batısında kalan toprakları size göstereyim. Şimdi bu Balkan Savaşları öncesindeki gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti'nin durumu. E, Midye Enez hattını da göstereceğim olursam bakın burada şurada Enez var hemen şu bölgede. Şurada da Midye var. E, Midye Enez hattı dediği şöyle bir çizgi. Şu bölgede kaybettiği topraklar Osmanlı'nın açıkçası Edirne gitti. Kırklareli gitti ki biliyorsunuz Edirne Osmanlı Devleti'ne başkentlik yapmış e, bir kent e, ve bu çok acı. E, Bu tarihten sonra zaten İttihat ve Terakki'nin bunu da propaganda haline getirdiğini biliyoruz. İşte Edirne'nin kaybedilmesinde hükümeti suçlayıp darbe yapacak. E, Evet, şunlara Midye Enez'i gösterdiğimize göre şu duruma tekrar gelelim. Şimdi burada e, Londra Anlaşması ile Osmanlı dedik ki Edirne ve Kırklareli'ni kaybetti. Midye Enez hattının batısında kalan tüm topraklarını kaybetti. E, bu arada Arnavutluk'ta savaş sırasında isyan çıkardı ve bağımsızlık isyanı çıkardı. Arnavutluk henüz bağımsız değildi. Arnavutluk da bu savaştan sonra bağımsız oldu. Hemen yine bir parantez açıyorum size. E, bakın şöyle bir durum vardı. Biz bu Osmanlı'yı dağılmayı önlemek için e, ortaya atılan bir takım fikir akımlarından bahsetmiştik. O fikir akımlarından bir tanesi Osmanlıcılık, bir tanesi de İslamcılıktı. Osmanlıcılık, Osmanlı ülkesinde yaşayan herkesin Osmanlı kimliği altında birleşmesi demekti. Biliyorsunuz Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, e, bu ve Birinci Meşrutiyet bu fikir akımının etkisiyle yayınlanmıştı, yapılmıştı. E, şimdi daha sonra biliyorsunuz ikinci Abdülhamit döneminde İslamcılık, ümmetçilik fikri daha yaygınlaştı. Burada da işte Osmanlı İmparatorluğu'nda bir Müslüman hilafet çatısı altında bir Müslüman birliği oluşturmaktı. Bakın bu e, Arnavutluğun bağımsız olması meselesi Osmanlı Devleti'nde bu iki fikrin, yani neyin? İslamcılığın ve ümmetçiliğin öldüğünün kanıtıdır. Bununla ilgili daha önce e, M S B'nin sınavlarında bir soru gelmişti. E, bu çok sorulur. E, Arnavutluğun bu der ki mesela sorunun başında der ki işte Osmanlı Devleti'ndeki Osmanlıcılık ve İslamcılık fikir akımlarının öldüğünü ya da artık uygulanamaz olduğunu kanıtlayan gelişmeler aşağıdakilerden hangisidir? Biri bu Arnavutluğun bağımsız olması, öbürü de biliyorsunuz, yani daha doğrusu anlatacağım size bir dahaki derste, Birinci Dünya Savaşı sırasında Arapların bölgede işte İngilizlerle birlikte hareket etmesi Osmanlı'ya karşı. Devam edelim. Umarım hızlı anlatmıyorumdur, hızlı gitmiyorumdur. Ee, iç politikaya gelelim. Yani şunu söylemeliyim. Birinci Balkan Savaşı sonucunda iç politikada da bir takım değişiklikler oldu. Yani Osmanlı dış politikada Londra Antlaşması'nı imzalayarak ciddi kayıplar verdi. İç politikada da İttihat ve Terakki Babıali baskını ile iktidarı ele geçirdi. Zaten uzun zamandır hükümetle ilgili baskı kurmaya çalışıyordu. Tek parti yönetimiyle hayatına devam etmeye çalışıyordu. Bu savaştan sonra buradaki kayıpları da falan gerekçe göstererek savaş sırasındaki kayıpları e, yönetimi, iktidarı darbeyle ele geçirdi. Bu on birinci sınıfın konusudur biliyorsunuz arkadaşlar. Bu Babıali baskını e, daha sonra işte e, İttihat ve Terakki'nin Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı'na da sürüklemesine neden olacak. Devam edelim. İkinci Balkan Savaşı. İkinci Balkan Savaşı'nın sebebi Balkan devletlerinin Osmanlı'dan aldıkları toprakları aralarında paylaşamamaları. Bu defa şöyle bir durum oldu. Balkan devletleri ne yaptılar? Ee, en çok payı Bulgaristan'ın aldığını düşünüyorlar ki nitekim de öyle oldu. Bu defa ilk savaşa katılmayan Romanya onlara dedi ki neden en çok payı Bulgaristan aldı? Diğerlerini de kışkırttı ve bu devletler bu defa bir araya gelerek, yani toprakları paylaşım konusunda anlaşmazlığa düştükleri için Bulgaristan'a saldırdılar. Bakın katılan devletlere Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ. Kime karşı savaşmışlar? Bulgaristan'a. Peki Osmanlı bunun neresinde? Osmanlı hemen o da durumdan yararlandı, tekrar saldırıya geçti Edirne ve Kırklareli'ni geri aldı, Rumeli'nin üstünü. Böylece bunun sonucunda Balkan devletleri kendi aralarında Bükreş Antlaşması'nı imzalayarak Osmanlı'nın payını küçült, pardon Bulgaristan'ın payını küçülttüler. Bakın şunun altını çizeyim. İkinci Balkan'ın sonucunda Balkan devletlerinin kendi aralarında yaptıkları anlaşma. Burada bir parantez daha açmak istiyorum size. Şimdi Bulgaristan'ın buradaki kayıpları bundan sonraki politikalarını belirliyor arkadaşlar. Yani Bulgaristan'ın Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşı'nda, yani öncesindeki politikalarında daha çok biliyorsunuz bu savaşlarda kaybettiklerini geri almak için mücadele ettiğini görüyoruz. Birinci Balkan Savaşı'nın şey Birinci Dünya Savaşı'na biliyorsunuz Osmanlı Devleti Çanakkale Savaşı'nı kazandıktan sonra Bulgaristan katıldı. Ve bu grubun İttihat, e, ittifak grubunun başarılı e, olduğunu düşündü. Ama Birinci Dünya Savaşı'nda da yenilen devletler arasında yer alınca savaştan sonra barış yanlısı politika yerine yayılmacı politikalara destek verdi. Karşı tarafta kim vardı? Karşı tarafta Yunanistan vardı, Romanya vardı. Yani demek istediğim Bulgaristan bu savaşlardaki kayıplarıyla bundan sonraki dış politika anlayışını belirlemiş oldu. Bunu da parantez içinde belirtelim. Bakalım savaşın sonucuna. Sonunda Balkan devletleri kendi aralarında Bükreş Antlaşması'nı imzalayarak toprakları yeniden paylaştılar dedim. Bunun dışında Osmanlı Devleti ne yaptı? Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında Atina Antlaşması imzalandı. Yine Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında bir İstanbul Antlaşması imzalandı. Şimdi arkadaşlar bu anlaşma ve bu anlaşma, bu ikisi sınır anlaşmaları, bu bir. İki, bölgedeki Türklerin haklarını koruma altına alma anlaşmaları. Tamam mı? İkisini unutmuyoruz. Yani Atina ve İstanbul anlaşmaları hem bölgedeki Türklerin haklarını koruma hem de Yunanistan'la ve Bulgaristan'la çizilen sınır anlaşmaları. Başka bir renge geleyim, mavi yapayım. Şu İstanbul Anlaşması, yani Sırbistan'la imzalanan İstanbul Anlaşması durumdan farklı ikisinden. Şöyle ki artık Sırbistan'la Osmanlı Devleti arasında bir sınır yok. Sadece bölgede kalan Türkler var. O Türklerin haklarını koruma altına alma anlaşmasıdır. Tekrar ediyorum, Osmanlı ile Bulgaristan arasındaki anlaşmalar hem sınır anlaşmaları hem de bölgedeki Türklerin haklarını koruma anlaşmaları, ama Osmanlı ile Sırbistan arasındaki anlaşma sadece bölgedeki Türklerin haklarını koruma anlaşmasıdır.
Peki bizim için en son Balkan Savaşları için söyleyeceğimiz şey ne olsun? Şu olsun. Balkan Savaşları'ndan günümüze kadar gelen sorunlardan bir tanesi de Batı Trakya Türkleri sorunudur. Nitekim bu savaşlardan sonra çok ciddi anlamda o bölgede kalan Türklerin hakları ile ilgili sık sık gasp edilme, bu, bu noktada o Türklerin haklarını çiğneme gibi durumlar oldu. Önce Osmanlı Devleti, arkasından Türkiye Cumhuriyeti döneminde de bu hakların korunmasına çalışıldı. Bununla ilgili çeşitli girişimlerde, anlaşmalarla bulunuldu. Burada son bir şey. Balkan Savaşları'ndan sonra Anadolu çok ciddi bir göç aldı arkadaşlar. Ve bu göç, özellikle şunu söylemeliyim, Müslüman göçler. Orada yaşayan Müslüman halk bölgeye göç edince Anadolu'da Müslüman nüfus oranı arttı. O zaman buradan yola çıkarak diyebiliriz ki Anadolu'nun demografik yapısında değişiklikler yaşandı. Yine bunu da söyleyebilirim size. Şurayı kapatıyorum. Şimdi bunlarla ilgili birkaç e, soru çözelim beraber. Ha, haritaya bir daha bakmak isterseniz şöyle tekrar görelim. Bakın gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti'nin şöyle sınırları varken Balkan Savaşları öncesinde, bu arada haritalarınız ders kitaplarınızda var. M E B'in ders kitabında. Oradan alıp size sizin için buraya ekledim. Ee, burada da artık gördüğünüz gibi sınırların yeniden şekillendiği ve Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti ikinci Balkan Savaşı sonucunda da şöyle sınırını çizerek şu bölgeyi tekrar geri alarak yoluna devam etti. Şimdi gelelim size bunlarla ilgili birkaç soruya. Şimdi Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'nda başarıyla mücadele eden taraf olmasına rağmen bu Hızrenk Soru Bankası'ndan T Y T Balkan Savaşı başlayınca barışı istemek zorunda kaldı. Barış istemek zorunda kaldı. Bu bilgiye bakılarak Osmanlı iki cephede savaşı çıkarlarına uygun bulmamıştır. Bunu alacağız, değil mi? Buna ulaştık. Yeni siyasi olaylar başarıyı artırmıştır. Ee, başarıyı artırmış mı? Burada böyle bir durum yok. Osmanlı her iki savaşta da başarılı olmuştur. Böyle bir durum da yok. O zaman ne diyeceğiz? Sorunun doğru yanıtı şöyle yapalım. A seçeneği. Yalnız bir. Biraz daha bakmanız için e, soruyu tutuyorum. Evet, şimdi artık bir diğer soruya geçebiliriz. Şöyle kapatayım. Evet, bir tane daha soru. Yine Hızrenk'ten. Hızrenk T Y T Tarih Soru Bankası'ndan.
Bakalım, Avrupalı devletler Balkan Savaşları öncesinde olası bir sınır değişikliğini kabul etmeyeceklerini bir nota ile Osmanlı Devleti'ne bildirmişlerdir. Ancak savaş sonunda oluşan sınır değişikliğine itiraz etmemişlerdir. Şimdi bakın ne yapıyorlar? Önce sınır değişikliğini kabul etmeyeceğini söylüyorlar. Çünkü Osmanlı kazanırsa ve toprak alırsa. Ama savaş sonunda sınır değişikliğine itiraz etmiyorlar. Buna göre Avrupalı devletlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Siyasetlerini ulusal çıkarlarına göre belirledikleri, evet. Bunu şöyle yaptım. Osmanlı Devleti'nin savaşı kazanacağını düşündükleri, evet, kazanacağını düşündüğü için yapmışlar. Osmanlı Devleti'ni destekledikleri, tabii ki hayır. Bize ulaşılamazı sorduğuna göre sorunun doğru yanıtı C şıkkıdır. Evet, gördüğünüz gibi aslında çok da zor olmayan sorular. Ama T Y T tipinde zaten biliyorsunuz e, sorular böyle çok da e, zor değil. Sadece yorumlama türünde sorular. Heh, hemen bir tane iki bin on altı L Y S sorusuna bakalım. Osmanlı Devleti'nde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin hükümeti ele geçirmesini sağlayan Babıali baskını aşağıdaki savaşların hangisi sırasında gerçekleşmiştir? Bakın bu bu senede A Y T sorusu niteliğinde soru olabilir. Bu biliyorsunuz Birinci Balkan Savaşı sırasında gerçekleşmiştir. Sorunun doğru yanıtı A şıkkıdır. Yani bu tip soruların gelme ihtimali var tabii ki. iki bin on yedide de bir soru vardı. Orada da aklımdayken ama onu şeyle baş, bağlamıştı. Bu göçleri anlatıyor ve göçlerle mübadeleyi e, şey yapıyor, eşleştirerek soruyor. Tarihte zaten arkadaşlar şöyle bir durum var. E, biliyorsunuz bir süreklilik var tarihte. Yani kesintisiz bir olay sürekliliği var. Onun için e, olaylar arasında ilişki kurmamız gerekiyor. Ben şimdi size bugün sadece Trablusgarp ve Balkan Savaşı'nı anlatırken bile on dokuzuncu yüzyıldaki fikir akımlarından, on dokuzuncu yüzyıldaki darbeden, İttihat ve Terakki'nin darbesinden, Mustafa Kemal'in hayatından yine bağlantılar kurarak anlattım. Onun için bir konuyu aslında anlamamız için diğerlerinden bağımsız davranmamamız gerekir. Bu da önemli. Evet. Bir sonraki soruya geçiyorum. <clears throat> Evet, pardon. Osmanlı Devleti bölgelerini aşağıdaki savaşlardan hangisiyle kaybetmiştir? Bu da A Y T Hız Renk e, Tarih Soru Bankası'ndan bir soru. Bakın e, Makedonya'yı kaybetti Osmanlı Devleti, Arnavutluğu kaybetti, Batı Trakya ve Ege adalarını kaybetti. Bu söz edilen savaş tabii ki arkadaşlar Balkan Savaşları'dır. Ee, onu da buradan işaretliyorum. Dömeke Savaşı Yunanistan'la e, Osmanlı arasındaki bir savaş. Bu biliyorsunuz işte Girit'le ilgili. Osmanlı bu savaşı kazandı ama Yunanistan bir süre sonra Girit'e hakim oldu. Trablusgarp Savaşı'nı anlattım. Zaten bu bölgelerle ilgili değil. Henüz Birinci Dünya Savaşı'nı konuşmadık. doksan üç Harbi de bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Osmanlı henüz bu tarihte Makedonya'yı, Arnavutluğu kaybetmemişti. Burada da e, bunu tamamlamış oluyorum. İnşallah bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.